Dilek Yarımadası Büyük Menderes Deltası Milli Park Müdürlüğü tarafından Milli Park alanı içerisinde bulunan plaj, lokanta ve büfeler ile dalış eğitim merkezinin işletilmesi için açılan ihale sonuçlandı. Kapalı teklif usulü ile bir yıllık sekiz yüz yetmiş sekiz bin beş yüz altmış yedi T L muammen bedel üzerinden yedi artı on üç yıl süreli olarak gerçekleşen ihaleye aralarında Kuşadası Belediyesi'ne ait Arya A Ş'nin de bulunduğu yedi firma katıldı. İhaleyi yıllık dört nokta iki milyon T L bedelle Söke'de faaliyet gösteren Yardımcı Kardeşler isimli firma aldı. İhale ile ilgili bir açıklama yapan Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Büyük Menderes Deltası Dilek Yarımadası Milli Parkı'nın Türkiye'nin en önemli milli parklarından olduğunu belirterek, her yıl binlerce yerli ve yabancı turisti ağırlayan ve eşsiz doğası ile ziyaret eden herkesi kendisine hayran bırakan Milli Parkımız, kentimizin en önemli değerlerinden birisidir. Kuşadası Belediyesi olarak kentimize, hemşehrilerimize ve ziyaretçilerimize karşı duyduğumuz kamusal sorumluluk gereği, Milli Park sınırları içerisinde bulunan plaj, lokanta ve büfelerin işletme hakkını vermek üzere açılan ihaleye bizim açımızdan mümkün olan en rentable teklifle girdik. Ancak ihaleyi bizim hazırladığımız teklifin üzerinde teklif sunan başka bir firma aldı. İhaleyi alan firmanın ziyaretçilerimize kaliteli hizmet sunması temennisiyle kentimize hayırlı olmasını diliyorum dedi. Yaklaşık iki haftadır elektrik ve suyu olmayan, yıllardır yasal konularda karşılaştıkları sıkıntılar nedeniyle gündemden düşmeyen Uydukent sakinleri için Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel kolları sıvadı. Kuşadası'nın adeta kanayan yarası haline gelen Uydukent, son olarak yaşanan elektrik kesintileri nedeniyle ulusal ve yerel basında gündeme gelmişti.
Yönetim istifa, yönetim istifa, yönetim istifa, yönetim.
İstifa!
Uydukent sakinleriyle bir araya gelen Başkan Ömer Günel, yasal engeller nedeniyle yirmi altı yıldır sorun yaşanan Uydukent'te öncelikli olarak elektrik probleminin çözüleceğini belirtti. Bölgedeki sorunları yerinde inceleyen Başkan Ömer Günel'e Belediye Başkan Yardımcıları Seyfi Seyhan Süvari, Oğuzhan Turan, Özgür Bahçıoğlu, belediye meclis üyeleri ve birim müdürleri eşlik etti. Uydukent'in sorunlarının görüşüldüğü toplantıda Başkan Ömer Günel, değer artış ödemeleri, yaşanan elektrik kesintileri, altyapı ve yol problemleri hakkında site sakinlerine bilgi verdi. Günel, değer artışı konusu önümüze bir sorun olarak geldi. Bu bizim yaptığımız bir düzenleme değil. İmar Plan Yönetmeliğindeki bu değişiklik belli parsellerde meydana gelen değer artışını ödemek zorunda bırakıyor. Yatıracak olduğunuz paranın sadece yüzde yirmi beşi belediyenin kasasına giriyor. Kalan kısmı diğer devlet kurumlarına gidiyor. Bu düzenleme yapıldı ve buna uymak zorundayız. Uydukent'in yaşanabilir bir site olması için biz Kuşadası Belediyesi olarak elimizden geleni yapacağız şeklinde konuştu.
Bu değer artışı konusu gerçekten önümüze bir sorun olarak geldi. Bu bizim arzu ettiğimiz, bizim yaptığımız bir düzenleme değil. Ama İmar Plan Yönetmeliğindeki bu değişiklik maalesef belli parsellerde o değer artışını ödemek zorunda bırakıyor. Bu değer artışı payı bizimle de alakalı bir konu değil. Ne kadarı bizimle ilgili Ahmet? Yani yatırılan payın, paranın ne kadarı belediyeye geliyor? Yani bu yatıracak olduğunuz paranın yüzde yirmi beşi belediye ile ilgili kanuni olarak. Diğeri diğer devlet kurumlarına giden bir para. Bu düzenleme yapıldı. Uymak zorunda mıyız? Uymak zorundayız. Şunu bilmenizi istiyorum. İlgili parsellerin içinde bulunan bağımsız bölüm sahipleri tek tek değer artış payını ödeyerek bu işi çözebilir miyim diye Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne hem görüş sordum hem yazılı görüş sordum. Yani bu işi parsel bazından kaldırıp hani her ma- malik gitsin parasını ödesin şehrini kaldırsın diye uğraştım. Ancak Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nden olumsuz görüş geldi. Haklılar da, çünkü mevzuat çok açık, çok net söylüyor. Parsel bazında şerh koyacaksın diyor. Bu benim arzu ettiğim bir yöntem değil arkadaşlar. Kanunun önüme koyduğu bir yöntem. İyi haber, on yedi yirmi iki parselin on parselinde değer artışı yok. Yani şerhleri kaldırdık. Değer artış payları yaptıktan sonra zaten iskan ruhsatı süreci başlayacak. O süreci siz ne kadar hızlı yerine getirirseniz biz de, ben şu sözü vermiştim. Hala sözümün arkasındayım. Ben sizi bürokrasiyle uğraştırmayacağım. Uydukent sakinleri gereğini yapacak. Ben de hemen yapacağım. Bugüne kadar da yaptım.
Bak,
Elektrik kesintisi sorununun çözümü için Aydem'le görüştüklerini ifade eden Başkan Ömer Günel, Uydukent'teki üç kooperatifin iki yüz elli sekiz bin Türk Lirası gibi toplu bir elektrik borcu var. Bu borcun kapanması için nasıl bir imkan yaratabileceğimize bakacağız. Eğer altından kalkılabilir bir rakamsa kaynak yaratarak bu borcu ödeyeceğimizin sözünü veriyorum dedi.
borcu olduğu için şu üç kooperatif kapalı, doğru mu? Tamam. Belediye kaynaklarını yaratmanın yolunu arayacağım. Sözünü veriyorum. Tamam. Tabii karşıma bir milyon gibi bir rakam çıkarsa. <laughs> Aydem müdürünü arayayım. Bir borç miktarlarını topladığını öğrenin bakayım. Efendim? Öğreneceğim şimdi. Evet, öğreneceğim şimdi. Evet, bakın kooperatif borçları geldi. Toplam üç kooperatifin güncellenmiş borcu iki yüz elli sekiz bin dört yüz seksen altı lira. Faturalandırılmış hali. Tamam, bu konuda nasıl bir çözüm üretebiliriz bakacağım ben. Tamam mı? Bundan sonra siteler, kooperatifler kendi toplasın, kendi yatırsın.
Tamam.
Üst yönetime teslim etmeyin.
Tamam. Burası öyle.
Evet, isterseniz Aydem konusu bence anlaşıldı. Bunu kapatalım, diğer konuya geçelim.
Kuşadası Belediyesi'nin Uydukent'te yaşanan alt ve üst yapı sorunlarını çözmek için harekete geçtiğini belirten Belediye Başkanı Ömer Günel, yol sorunu yaşadığınızın farkındayım. İmkanlar el verdikçe bölgenin alt ve üst yapı problemlerini çözmek için çalışacağız. Yeşil alanların bakım ve onarım işlerini de programa dahil edeceğiz diye konuştu.
Şimdi burası, burada biz bugünden itibaren bu bizim yetki alanımızda. Yani bu bizim kendi yetki alanımız olduğu için e, bu konuda rahat rahat konuşabilirim. Bugünden itibaren Fen İşleri Müdürüm burada. E, Park Bahçe Müdürü arkadaşlarım, sorumlularım burada. E, benden sonra da kalacaklar. Ortak alanlardaki yollarla ilgili, park bahçeyle ilgili ve otlarla ilgili sıkıntınızı biliyorum. Bu yaz, bu yaz bu alanlara müdahale edeceğiz. Şöyle bir durum var, sadece ön bilgi vereyim. Şehirde görmüşsünüzdür kentte. Biz bir yere girdiğimiz zaman altyapı, üst yapı her şeyle beraber yapıyoruz yaptığımız yeri. Bitiriyoruz, bir daha kırk yıl elli yıl kimse gelip bakmasın diye.
Evimizin önü kapandı ablam.
Arkadaşlar, Uydukent, Uydukent'in, Uydukent'in sorunları çok.
Kuşadası Belediyesi ile Kuşadası Altın Güvercin Kültür Sanat ve Tanıtım Vakfı işbirliğinde kapılarını açan Ada Modern Sanat Galerisi'nde dünyanın önde gelen elli Türk illüstratörünün yaptığı yüz on altı eser sergileniyor.
Sanatçılar tarafından gerçekleştirilecek canlı performans ve atölye çalışmalarının da yer alacağı serginin en önemli özelliği ise Türkiye'nin en geniş katılımlı ilk illüstratörler sergisi olması. Kuratörlüğünü Selin Atasoy'un yaptığı sergi bir Ekim iki bin yirmi bir tarihine kadar gezilebilecek. KUSAV Başkanı Levent Köylü, Ada Modern Sanat Galerisi yıl içerisinde resim, heykel, fotoğraf ve modern sanatın sunumlarını bünyesinde bulunduracak. Yerli ve yabancı konuklarımız on iki ay boyunca nitelikli sanat eserleriyle buluşma fırsatı yakalayacak. Tüm konuklarımızı Ada Modern Sanat Galerisi'ne bekliyoruz dedi.
Ada Modern Sanat Galerisi, Kuşadası Belediyesi ve Kuşadası Altın Güvercin Kültür Sanat Vakfı'nın ortak protokolüyle hayata geçirilmiş bir sanat galerisi. Hem dünyada hem de ülkemizde örnekleri olan benzer sanat galerilerinin bu bölgedeki ilki. Bu aslında Kuşadası Belediyesi ve Vakfımızın ilerleyen dönemlerde yapmak için yola çıktığı Ada Modern Sanatlar Müzesi ve Kültür Merkezi'nin ilk adımı. Ee, sanat galerimizi üç Haziran'da açtık ve açılışını küratörlüğünü Selin Atasoy'un yaptığı elli Türk illüstratörün, ki bunların büyük bir kısmı dünyada da kendini kanıtlamış illüstratörler, sergisiyle olmuştu. Bu elli sayısı aslında buluşma açısından Türkiye'de de bir rekor niteliğinde. yüz on altı tane eserini içinde bulunduğumuz bu sanat galerisinde konuklarımız gezme şansına sahipler. Ada Modern Sanat Galerisi hem resim, hem heykel, hem fotoğraf, hem de modern sanatın diğer sunumlarının hepsini bünyesinde yıl içerisinde sürekli olacak şekilde bulunduracak.
Koronavirüs vakalarının düşüşe geçmesi ve aşılanma oranının artması kapalı olan sektör işletmelerini sevindirdi. Düğün sezonunun başlaması birçok sektörü olumlu etkiledi. Bu hareketliliğin Temmuz ayında daha da yoğun olması bekleniyor. Kuşadası'nda özellikle düğün salonu işletmecileri maske, mesafe, hijyen ve H E S kodu gibi giriş önlemlerini aldıklarını kaydetti. İşletmeciler yeni normalleşme sürecinde sadece nikah yapabildiklerini, kapalı alanlarda sınırlamaların olduğunu ifade ederek gözleri on beş Haziran'dan sonraya çevirdiklerini dile getirdi.
Pandemi sonrası düğün rezervasyonlarında artış oldu mu?
Evet, kısmi olarak artışlar oldu. Çünkü daha önce insanlar tam olarak bilmiyorlardı yapabilecekler mi yapamayacaklar mı diye. Şu anda yeni gelen kanunla bir Haziran'dan itibaren e, nikah merasimine izin veriliyor. Ama kına ve nişana izin verilmiyor. Yalnız yiyecek ve içecek ikramı yapılmayacak on beş Haziran'a kadar. on beş Haziran'dan itibaren yiyecek ve içecek ikramı da yapılabiliyor. E, yalnız burada kapalı alanlarda bir kısıtlama var. Kapalı alanlarda sosyal mesafe kurallarına, hijyen, maske kurallarına uyaraktan altı metrekarede bir insan olacak şekilde, yani mesela altı yüz metrekare bir alanda yüz kişilik nikah yapabileceğiz. Ama şu anda on beş Haziran'a kadar sadece nikah merasimi yapabiliyoruz. Herhangi bir yiyecek içecek ikramı yapamıyoruz. Bu ilerleyen süreçlerde bir Temmuz'dan itibaren de eskiye dönerekten hem nişan hem kına hem de düğünlerde yiyecek içecek ikramı verilecek şekilde açıldı. Bu şekilde şu anda bir güncelleme geldi.
E, pandemi sonrası e, şu anda belirsizliğin ortadan kalkmasıyla birlikte e, düğün ve merasimlerle ilgili planlamalara başlandı. E, önümüzdeki devletin belirlemiş olduğu takvim çerçevesinde e, on beş Haziran'dan sonra e, bununla, bununla ilgili e, talepler gelmeye başladı.
Peki pandemi kuralları gereği düğünlerin yeni şekli nasıl oluyor?
E, şu anda e, açık havada e, düğünlerin belli bir kısıtlamalar dahilinde sosyal mesafe, hijyen kurallarına uyarak e, belli bir kişi e, mesafesine göre e, izin veriliyor. Fakat e, şu anda önümüzdeki süreçle itibaren hani eğlence, yemek açısından e, kısıtlamaların netleşmesi yine biraz zaman alacak. Şu anda e, kapalı alanlarda e, altı metrekare bir kişi e, düşer şekilde bir organizasyon izin veriliyor. E, fakat önümüzdeki süreç içerisinde e, açık hava içi, açık havada e, yemek ve merasimlerin e, devam etmesini bekliyoruz.
İnanılmaz bir yoğunluk var, inanılmaz şekilde artış var. Telefonlarımız hiç susmuyor desek yeri var. Ee, rezervasyonlarımız çok arttı, İnanılmaz talep var. İnşallah bu şekilde de sezonu atlatırız. Sosyal mesafe, maske, hijyen olmak üzere e, mesafemize özellikle dikkat ediyoruz. E, maskesiz içeri almıyoruz. İçeri girerken H E S koduyla e, sorgulama yaparak alıyoruz. İkramlarda bir sıkıntı yok, sorun yok. İkramlarımız açıldı. Yemekli düğünlerimizde rezervasyonumuzu alıyoruz.
Kuşadası Belediyesi, belediye hizmet binalarının girişinde H E S kodu oluşturma uygulamasına bir yenilik daha ekledi. Kişiye ait H E S kodları, Bilgi İşlem Müdürlüğü personeli tarafından kare kod haline getiriliyor. Kare kodlar daha sonra küçük bir anahtarlığın içine yerleştirilerek vatandaşlara teslim ediliyor.
Soy isim nedir?
Teşekkür ederim.
Buyurun. Tabii telefonunuz. Bu da ana.
Benimki de lazım mı? İkisi de telefonda böyle yan yana sıralı.
Kuşadası Belediyesi tarafından hazırlanan H E S kodlu anahtarlıklar alışveriş merkezleri, bankalar ve kamu binaları gibi birçok noktada H E S kodunu görevlileri okumak zorunda kalan vatandaşların işlerini kolaylaştırıyor.
Giresun beş.
altmış üç doksan üç.
Herkesin bazı şeyde farklı değil mi?